Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Hamza kardeşimizle birlikte debriyaj konusunda sıkıntısı varmış. Onunla alakalı bir video çekeceğiz. Debriyajın detaylı anlatımını göstereceğiz size. Şimdi Hamza, debriyaja bastık. Vitesi bir aldığımıza emin olalım. Harikasın. Şimdi debriyajı kavramak için ilk önce biraz yarımlayacağız. Yokuşta olduğumuz için. Debriyajı hafif yarımla.
Frenden çekmeden.
Aynen. Yokuşta olduğun zamanlarda ilk önce freni bırakmıyorsun. Yeni öğrenirken bu şekilde yapıyoruz. Titremeyi yakaladın. Tut orada sabit. Daha fazla kaldırırsak istop edeceğini söylüyor araç bize motorun sesinden. Hatta bir tık bas debriyaja. Çok güzel. Freni bırak, hafif hafif gaz ver. Hiçbir şekilde debriyajı bırakmıyoruz. Hızımız ona gelene kadar debriyaj orada sabit. Çok güzel. Harikasın. Çok güzel. Dur şimdi tekrar bas debriyaja sonuna kadar. Hafif hafif frenle. Diyelim ki motorun titrediğini hissetmiyorsun. Tamam mı? Farz et, e, sese çok odaklanamıyorsun. Öyle bir durumda ne yapacağız? Sol tarafta motor devir göstergesi var. Motor devir göstergesindeki sağdaki çizgi var ya, ibre bir tık aşağı düştüğü zaman debriyajı o noktada sabit tutacağız.
Evet.
Yarımla şimdi tekrar debriyajı. Titremeyi yakala. Bak bir tık aşağı düştü, gördün mü? Orası senin kavrama noktan. Daha fazla bırakırsan istop ederim diyor. Freni bırak, gaz ver. Bırak freni, gaz ver. Hızın ona gelene kadar da hiçbir şekilde debriyajı bırakma. Çok güzel. Farkı gördün mü?
Gördüm, evet.
Harikasın. Tekrar dur. Şimdi o ekrandaki ibreyi bir gösterelim. Şu soldaki devir göstergemiz arkadaşlar. Şimdi Hamza biraz debriyajı kaldır. Orası bir tık aşağı doğru düşecek. Takip et orayı. Bak şu an bir tık aşağı düştü. Burada sabit tutacağız. Freni bırakıp gaz vereceğiz. Daha fazla kaldırırsak aracımız istop eder. Çok güzel. Harikasın. Şimdi Hamza yokuşu gördük. Artık düz yola geçtik. Düz yolda kalkışı öğreneceğiz. Yokuş kalkışta ayrıyeten şöyle bir şey vardır. Kurs arabalarında, eğitim araçlarının yüzde doksan dokuzunda bulunur hatta. üç saniye yokuş kalkış desteği. Yani sen yokuşta freni bıraktıktan sonra aracın hiçbir şekilde üç saniye boyunca geriye doğru kaymaz. O sırada da sen debriyajını yarımlayabilirsin, tamam mı? Şimdi burada deneyelim onu. Freni bırak, debriyajı hafif yarımla. Titremeyi al, birazcık daha kaldır debriyajı, biraz daha kaldır. Geri kayıyorsa biraz daha kaldır, kaldır, kaldır. Geri kaydığını fark edersen debriyajı kaldır biraz daha. Biraz daha kaldır, biraz daha kaldır. Heh. Tuttuğu nokta senin kavrama noktan. Gördün mü nasıl harekete geçti? Geriye doğru gidiyorduk. Titremeyi yakaladık, sabitledi, öne doğru ilerledi. Tekrar dur, tekrar deneyelim. Bastık debriyaja, hafif hafif frenledik, güzel. Tekrar yarıma al. Freni bırak ilk önce. üç saniye geri kaymaz. Yarımla debriyajı. Tut orada. Harikasın. Ufak ufak gazla destekledi. Bu da normal kalkışımız, tamam mı? Anlaştık mı? Var mı kafana takılan bir şey? Arkadaşlar bu tarz video içerikleri için takip etmeyi, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.